Dondurmacı, dondurmacı, dondurmalarım var, dondurmacı.
Merhaba, ben dondurma almak istiyorum da teyzeciğim. Neli dondurmam var?
Burada yazıyor.
Ne yazıyor orada? Çilekli, limonlu, kara kakaolu, elmalı.
Bir de bu da şeyle.
Böğürtlenli mi?
Evet.
Şirin Baba dondurması mı?
Evet, şiva.
Ablacığım ben şimdi bir tane limon istiyorum.
Tamam, dur çilağımızı alalım.
Al ablacığım.
Limonlu.
Evet. Üstüne birazcık elmalı koy ablacığım.
Tamam, elmalı.
Ya Şirin Baba dondurması da koy ablacığım ya.
Tamam.
Tamam, o kadar da olsun. Çok olsun. Benim çok param var. Çok çok param var. Bir sürü param var.
Yeter mi?
Yeter. Kaç para ablacığım? Benim çok param var da.
30.
30 lira mı? Tamam ablacığım. 1, 10, 20, 30 lira. Al ablacığım.
Teşekkürler, buyurun.
Ay dondurmam düştü abla ya. Dondurmam düştü. Ay, çok korktum. Daha ters koy bari dondurmaları. Arkasına koy. Öbür türlü koy. Öbür türlü koyaydın. Neyse.
Al al.
Neyse. Neyse, bir daha alırım. Teşekkür ederim. Ben yine gelirim, tamam mı?
Tamam. Ice tea, ice tea, dondurmacı.
Merhaba. Ben dondurma almak istiyorum da. Ah, burada bir teyze vardı dün. O nerede?
O benim babaannem de, o yüzden onun yerine ben bakıyorum.
Ha, sen bakıyorsun. Dün çok güzel dondurmaları vardı sizde. Bugün de var mı acaba?
Evet, hepsi değişmedi ama tazeleri geldi.
Ha, neler var bakabilir miyim?
Bakabilirsin.
Aa, limonlu var, elmalı var, şirin baba var. Kırmızı olan böğürtlen mi oluyor, çilek mi oluyor?
Çilekli.
Ha, üstteki de çikolatalı mı?
Evet.
Ya ben aynısı gibi istiyorum ya. Böyle altında limonu olsun, elması olsun, mavi şirin baba tatlı dondurması olsun, çilek bir de oy bir çikolatalı da olsun ya. Üstü çikolatalı olsun. Bol bol, benim çok param var ya. Ben dün çok almıştım. Bugün de çok alacağım.
Tamam, kart vereyim.
Bunun gibi istiyorum ben. Böyle büyük bir dondurma istiyorum. Lütfen, lütfen, lütfen.
Tamam. Aynısı gibi üstü üste koyuyorum.
Tabii aynısı gibi olsun. Çok güzel olsun. Böyle çok büyük olsun. Kocaman olsun.
Dur. Şunu ver.
Yeriniz de çok güzelmiş açıkçası söylemek gerekirse. Bayıldım yani. Modern bir yeriniz var. Otantik bir şeyiniz var, dondurma dükkanınız. Çok otantik ya. Ben bayıldım, bayıldım. Oh la la.
Hep gelmek isterim. Benim kedim de var da kedimi de getirmek istiyordum da şu an kayıp kedim. Maya neredesin? Gel kızım gel. Ah desem gelirdi. Şimdi gelmiyor. Maya gel deyince geliyordu. Aa çok güzel dondurma. Kaç para?
30 lira.
Tamam alayım. Çok güzel. 30 lira. Dün de 30 liraya almıştım ya. Hep 30 lira oluyor. 10, 20, 30. Al 30 lira. Güle güle iyi harcayın.
Teşekkürler.
Ben çok beğendim. Ben yine iyi gelirim, tamam mı?
Tamam.
Oldu. Bye. Ciao.
Dondurmacı, dondurmacı, dondurmalarım var.
Merhaba. Aa, dün burada bir çocuk vardı. Bir dondurma almıştım. Yok mu acaba?
O benim oğlum da, o yüzden onun yerine ben bakıyorum.
Ha, annesi misin sen?
Evet.
Ha, ben dün bir dondurma almıştım. Çok güzeldi. Bana böyle güzel güzel karışık bir dondurma yapmıştı. Aynısından istiyordum da. Yapar mısınız tekrardan bana?
Tabii hepsi taze.
Şey, önce şeyli olsun, limonlu olsun. Ondan sonra elmalı olsun, şirin baba olsun, çilekli bir de çikolatalı olsun. Evet, onlar gibi olsun. Dün de o çocuğunuz öyle yapmıştı. Güzeldi.
Aynısı.
Evet, aynısından olsun. Böyle ben severim. Çok güzel. Benim çok param var. Çok param var. Her şeyi severim. Her şeyi de alırım. Çok param var. Benim babacığım her gün bana para verir. Ben de alırım o paraları. Dondurma alırım. Dondurmayı çok seviyorum ben. Benim kedim de vardı. Dün getirecektim, getiremedim. Bugün de gelmedi. Maya gel kızım. Ah yaş mama. Ah ah yaş mama. Deyince geliyordu. Gelmiyor artık ya. Maya kayboldu kedim. Neyse ablacığım, sen bana dondurmalarımı yap. Çilekli de olsun. Çikolata da seviyorum ben. Çikolatayı çok seviyorum. Çok param var.
Bu
Oo çok güzel, çok güzel, çok beğendim.
5 top olduğu için siz 40 lira.
40 lira mı?
Evet.
10, 20, 30, 40.
Zam geliyor.
Aa benim param bitti. Ablacığım benim bu kadar 40 liram varmış. Tam 40 liram. Babişkomu arayayım da bana para yollasın. Param bitti.
Tamam.
Dırın dırın dırın. Alo baba, benim param bitti babiş. Ben dondurma aldım. Çok beğendim dondurmayı. Bir daha dondurma almak istiyordum ama param bitti. Bana para ver. Bana para yolla babişko. Yolla, ben dondurma. Tamam bekliyorum baba. Gönder bana para. Tamam hadi bye ciao. Ben dondurma alacağım yine. Tamam hadi bye.
Dondurma, dondurma, dondurmalarım var.
Şey merhaba abicim ya. Dün burada bir kadın vardı. Dondurma almıştım. Yok galiba o kadın.
Onun yerine ben bakıyorum.
O sizin eşiniz miydi?
Evet.
Ha, çocuk da oğlan da oğlunuz herhalde.
Bir de dondurmacı teyze vardı.
Evet.
O da sizin anneniz miydi?
Evet.
Ha, siz ailece dondurma mı satıyorsunuz?
Evet, tek tek.
Ha, hepiniz her gün biriniz mi geliyorsunuz abicim? Ya ben bir dün dondurma almıştım. Babişkom da para yolladı yine bana. Yine bende çok para var yani açıkçası. Ben yine dondurma alacaktım da. Neyle alsam ağzımın suyu da aktı, böyle şapır şapır oldum. Harbi dondurma canım çekti yani. Gerçekten de dondurma çekti. Bu kadar da olmaz ya. Dondurma diye diye en sonunda dondurma çeken bir <laughs> ben yani. Neyse teyze abicim, sen bana dondurma versene. Böyle karışık olsun, limonlu, elmalı, çilekli, çikolatalı. Bir de Şirin Baba olsun dondurması. Sen bana karışık yap. Bende çok para var. Benim babişkom hep para yolluyor bana.
Karışık mı?
Karışık istiyorum.
Kafama göre koyuyorum.
Kafanıza göre koyun. Ama güzel olsun böyle güzel güzel koyun ama.
Taze taze.
Taze taze değil mi abicim?
Evet.
Yeni geldi. Siz mi yapıyorsunuz yoksa bunları her gün?
Evet.
Ha, şu ne?
Ha?
Şu.
Bu.
Ha.
Bu.
Ha o.
Aa, ip.
Ha, ip mi? İp.
Evet.
Böyle boş zamanımızda ip mi atlıyoruz burada?
Hayır, benim kızım atlıyor.
Ha, sizin bir de kızınız var. Hiç görmedim ben kızınızı. Neyse babişkom bana para verirse yine ben sizin kızınızı görmeye de gelirim. Yarın da kesin kızınız gelir.
Evet kızım.
Çok güzel dondurmalarınız var. Çok beğeniyorum dondurmalarınızı.
5 top, 40 lira.
Oo, 40 lira mı? 10, 20, 30, 40. Bende para kaldı Allah'tan yine.
Ay.
Şöyle topla dondurmalarımı.
Dondurmalar, dondurmalarım ben. Dondurmalar.
Merhaba, ben dondurma almak istiyordum da dün bir beyefendi vardı. Kesin o da sizin babanızdır.
Evet.
Ha, dondurma almıştım da ben yine dondurma istiyorum. Benim babişkom bana para verdi yine dondurma almam için. Ben yine dondurma alacağım da. Bu sefer limonlu, çilekli, bir de elmalı olsun. Üstünde de çikolata olsun. Siz burada şey yapmıyorsunuz sanırım. Ne iş yapıyorsunuz normalde?
Ben normalde YouTuber olmak istiyorum.
Aa, YouTuber mı? Ben çok severim YouTuber'ları.
Evet ama annemle babam beni burada çalıştırıyor. Sıkıldım artık ya. Uf.
Ha, hiç dondurma satmak istemiyorsunuz herhalde. Siz YouTuber olmak istiyorsunuz.
Evet.
Ha, üzüldüm. Olsun ya, ben sizi çok seviyorum. Kanalınızın adı ne? Ben sizi takip edeyim.
Elif oynuyor.
Ha, Elif oynuyor mu? Ben sizi çok takip ediyordum.
4 top olduğu için 30 lira.
Ay çok güzel, çok güzel. 4 top 5 para verdim. Ben sizi takip edeceğim. Elif Oynuyor kanalına abone olup takip edeceğim. Sizi çok beğeniyorum. Sizi çok öpüyorum. Hoşça kalın.
Alın paralarınızı.
Böyle videolar için tekrar tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.